Efendim merhaba. 13 Eylül 1921 İstiklal Savaşımızın en önemli safhalarından olan Sakarya Zaferi'nin kazanıldığı gün. Sakarya Zaferimiz 23 Ağustos 1921'de başlamış. 13 Eylül 1921, 22 gün 22 gece devam etmek suretiyle kesin ordularımızın galibiyetiyle, zaferiyle sonuçlanmıştır. Zafer öncesi ana başlıklar halinde neler olduğunu, bilhassa Yunanlıların nasıl hareket etmiş olduklarını birkaç başlıkta sizlerle paylaşmak istiyorum. Muhterem izleyicilerim, 15 Mayıs 1919'da Yunan kuvvetleri İzmir'i işgal etmişlerdir. Neden Yunan kuvvetleri? Çünkü galip devletlerin en önemli mümessilleri İngiltere, Fransa ve İtalya'ydı. Onların kararı ile her şey oluyordu. Onlar masaya oturduklarında efendim Türkiye üzerinde karar verme durumundaydılar. Elbette Mondros Mütarekesi imzalanmış, İstanbul işgal edilmiş ve Osmanlı Meclisi Mebusanı dağıtılmış, Mustafa Kemal Anadolu'ya geçmiş idi. O safhaları konuşuyoruz. Neden Yunanistan, İngiltere değil de? Şimdi İngiliz siyaseti burada devreye girmiştir. İngilizler Anadolu'da aslan payını almak istiyorlardı. Bilhassa Fransızlara ve İtalyanlara karşı. Onlara parsayı kaptırmamak istiyorlardı. Kendileri ileri geçerek kendileri Anadolu'nun muhtelif yerlerini işgal etseler onlara da pay ayırmaları gerekiyordu. İşte bunu önleyebilmek için Fransız ve İtalyanların haklarını veya sözüm ona haklarını asgariye indirebilmek için maşa kullanmaya karar verdiler. Bu maşa da kendi kontrollerinde olan küçük bir Yunanistan'ın Türkiye'yi işgal etmesi. Arkasından da iş efendim sulha bağlandıktan sonra burada işgal edilen toprakların İngiliz menfaatlerine kullanılması veyahut da bu topraklardaki zenginliklerin İngilizlerin menfaatine olarak Yunanlar tarafından kullandırılması esasına dayanıyor idi.
Fransızlar ve İtalyanlar bunu kerhen kabul ettiler. Çünkü İngilizler gerçekten güçlüydüler. Onlara karşı yapacak çok büyük şeyleri yok idi. Yunanlıların Anadolu'yu işgal etmelerine kerhen onay verdiler Fransızlar ve İtalyanlar. Mukabilinde kendileri de Antalya'ya ve Güneydoğu Anadolu'ya çıkarma yaptılar. Orada ileri harekete geçtiler. Fransızlar ve İtalyanlar. Muhterem izleyicilerim, Yunanlılar 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal ettiler. Halbuki Mustafa Kemal Anadolu'ya geçmiş, Anadolu'da Türkiye'yi, Anadolu'yu savaş için teşkilatlandırmaya çalışıyor idi. Bir taraftan da galipler, İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar bir araya gelip Türkiye'nin bölüşülmesi üzerine anlaşmalar yapmaya çalışıyorlardı. Veyahut da haritalar hazırlıyorlar idi. Hazırladıkları haritalar sonradan Sevr haritası olarak önümüze çıkarılacak olan haritalardır. Bu haritalara göre işte şurası Yunanların, burası İngilizlerin, şurası İtalyanların şeklinde Türkiye parsel parsel edilmeye çalışılıyor idi. Bunu ne İstanbul hükümeti kabul ediyordu ne de Anadolu'da hükümet kurmaya çalışan veyahut da Anadolu'da kurtuluşu örgütleyen Mustafa Kemal kabul ediyordu. O halde ne yapmalıydı? Yunanlıları bir adım daha ileri hareket ettirerek Türkleri bunu kabul etmeye zorlamak lazım idi. İşte yaptıkları bu idi. Nisan 1920'de Sevr haritasını aralarında anlaşarak belirlediler ve Yunanlıları ileri harekete geçmeye zorladılar galip devletler. Bunun üzerine muhterem izleyicilerim, 1920 yılının Temmuz ayında Yunanlılar Bursa'ya kadar gelip Bursa'yı işgal ettiler. Ağustos ayında Uşak'ı işgal ettiler. İleri harekata devam ediyorlardı. Yıl sonunda Yunan ordusu Eskişehir ve Kütahya'yı tehdit edecek kadar yaklaşmak suretiyle oraya kadar geldiler. Büyük Millet Meclisi açılmış idi. Müzakere halindeydiler. Ne oluyor? Ankara'da düşecek mi? Nereye gidiyoruz? Ne yapacağız der iken Doğu'da Gümrü Anlaşması yapan 15. Kolordumuz orada boş kalmış ve doğuya intikal ettirilmiş idi. Güneydoğu'da ve güneyde İtalyanlar ve Fransızlar bir şekilde devre dışına çıkarılmışlar. Oradaki kuvvetlerimiz de batıya aktarılmış idi Yunanların karşısına. İşte Yunanlıların bu ileri hareketlerini kırmak üzere Ocak 1921'de 1. İnönü'de yapılan çarpışmaları ordumuz kazanacak.
Arkasından 2 ay sonra ikinci İnönü zaferimiz ortaya çıkarılacak. Yunanlılar geri defedilmeye çalışılacak. Ama Yunanlılar İngilizlerden almış oldukları takviye ile, almış oldukları silahlarla tekrar hücuma geçecekler. 27 Mart'ta Afyon'u düşürecekler. Afyon'un doğusuna doğru ilerlemeye başlayacaklardır. Temmuz ayına geldiğinde ise 1921 yılının Temmuz'unda Kütahya ve Eskişehir'de ordularımız bozguna uğrayacak, geri doğru çekilmeye başlayacaktır. Sakarya'nın doğusuna çekilecektir ordularımız. Haymana'dan top sesleri Ankara'dan işitilecektir. Büyük bir telaş. Ne yapacağız? Başkent de elden gidiyor, Ankara da elden gidiyor. Bir kısmı Ankara'nın, yani başkentin Kayseri'ye taşınmasını teklif etmiş. Hatta bu yolda adımlar bile atılmış, arşivler ve diğer acil evraklar Kayseri'ye gönderilmiştir. Ankara'nın boşaltılması sebebiyle. Bu arada Sakarya'nın doğusuna çekilen ordumuz tekrar 23 Ağustos'ta karşı hücuma geçmiştir. İşte Sakarya Savaşı'nın başladığı tarih bu tarihtir. 23 Ağustos 1921. Kanlı çarpışmalar oluyordu. Efendim, Sakarya'nın kenarında gerçekten de ölüm kalım savaşları meydana geliyordu. İsmet Paşa kusurlu görünerek Batı Cephesi kumandanlığından azlediliyor. Yerine Fevzi Paşa Garp Cephesi kumandanı olarak İsmet Paşa'nın yerini alıyor. Savaş olanca hızıyla devam ediyordu. Önceden 3 Ağustos 1921'de Genelkurmay Başkanı Mirliva İsmet Paşa'yı azlederek aynı zamanda Başvekil ve Milli Müdafaa Vekili olan Fevzi Paşa'yı bu makama getirdiklerini az önce ifade ettim. 14 Ağustos'ta Yunan taarruzu kırıldı. Arkasından 9 Eylül'e kadar hücum tazelediler. 23 Ağustos'tan itibaren 9 Eylül'e kadar hücum tazelediler. Çok kanlı savaşlar oluyordu. Kuşatma taarruzundan başarı sağlayamayan Yunan kuvvetleri siklet merkezlerini ortaya kaydırarak savunma mevzilerini Haymana istikametinde yarmak istedi. 9 Eylül'e kadar süren yarma teşebbüsünde de başarılı olamayınca bulunduğu hatlarda kalarak savunmaya karar verdiler.
Bu arada muhterem izleyicilerim, Kazım Karabekir Paşa hatıralarını yazmıştır. Bu hatıralarında bir iddiayı dillendirmektedir. Kazım Karabekir'in hatıraları. Diyor ki, 9 Eylül günü Mustafa Kemal yenildiğini düşünerek 9 Eylül 1921'de ordumuza geri çekilme emri verdi. Alagöz köyündeki karargahından kendisi de Ankara'ya döndü. Kazım Karabekir'in hatıraları devam ediyor. Diyor ki, buna rağmen o sırada başvekil, Milli Müdafaa Vekili ve Genelkurmay Başkanı olan Fevzi Çakmak, başkumandanın bu emrine karşı çıkarak ricaat emrini geri aldırarak ileri harekete geçti diyor. Tam aksine, ricaat emrinin tam aksine ertesi gün Millet Meclisi'nin, Büyük Millet Meclisi'nin ordusuna karşı hücum emrini verdi ve kısa süre sonra Yunan ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. 13 Eylül'de Sakarya'nın batısına çekildi Yunanlılar. İşte 13 Eylül günü kesin olarak Sakarya Zaferi'nin kazanıldığı gün olarak tarihlere geçmiştir. 13 Eylül günü Sakarya Nehri'nin doğusunda hiçbir Yunan askerinin artık kalmadığını, tamamen batıya Afyon Eskişehir hattına çekilmiş olduklarını ve orada yeni müdafaa hatları oluşturmaya başladıklarını tarihler yazıyor. Sakarya Meydan Savaşı 22 gün 22 gece sürmüş. Yunanlılar Ankara'nın 50 kilometre kadar yakınına gelmişlerken geri çekilip demin söylediğim gibi Eskişehir Afyon hattına kadar çekilmişler. Geri çekilirlerken de köprüler, demir yolları, geçitler, yollar, köyler ne buldularsa yakmışlar, yıkmışlar. Zulüm üstüne zulüm, mezalim üstüne mezalim uygulayarak yeni hatlarına çekilmişlerdir. Sakarya'da ordumuz 5700 şehit vermiş, 17.700 kişi de yaralanmıştır. 415 askerimiz Yunanlara esir düşmüş olduğunu görüyoruz. Yunan ordusunun kaybı ise 15.000 ölü ve 25.000 yaralı olarak tarihlere geçmiştir. Yunanlılar için geri çekilmek haricinde başka bir seçenek kalmamıştı. Geri çekilirken Türk sivil halkına karşı yaptıkları tecavüzler, kundaklamalar ve yağmacılık sonucunda 1 milyonun üzerinde sivil Türk evsiz, barksız ve mülteci durumunda kalmıştır.
Yine Sakarya Zaferi'nden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e gazilik ve mareşallık unvanını tevdi ettiğini görüyoruz. Sakarya Savaşı da gerçekten İstiklal Savaşımız yönünden bir köşe taşıdır. Galibiyetimizin başladığı tarih ve mekandır. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasıyla Türk milletinin genel savaşın kazanılacağına olan inancı yerine gelmiştir. İstanbul'da tüm camilerde Sakarya şehitlerine mevlütler okunmuştur. O ana kadar Ankara'ya mesafeli duran İstanbul basını da artık Ankara'nın bu işi başaracağına inanmaya başladığını görüyoruz. Yunanlıların açıktan bir şekilde İngiliz desteğini kaybettiklerini, İngilizlerin bundan sonra artık destek verseler bile gizli gizli destek vermeye başladıklarını görüyoruz. Bu da elbette bir dönüm noktasıdır. Yurdun her yerinde bayram havasının hakim olduğunu, Kur'an ve mevlidler okunduğunu, askerimiz hakkında dualar edildiğini, İstanbul'da bilhassa bu merasimlere ağırlık verildiğini, padişahın da Sultan Vahidettin'in de bu merasimlere iştirak ettiğini ve bu merasimleri teşvik ettiğini görüyoruz. Bundan sonra ne olacaktır? Bir yıl ordumuz takribi 9 ay, 11 ay diyelim, 11 ay hazırlık görecek. 11 aydan sonra 26 Ağustos 1922'de büyük taarruza başlayacak. 30 Ağustos'ta kesin zaferi kazandıktan sonra da Yunan ordusu ülkemizi terk ederek İstiklal Savaşımız bu şekilde kazanılmış bulunacaktır. Bugünkü süremizin sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın efendim.